İkinci yazılılardan daha yüksek almaya hazır mıyız arkadaşlar? Eğer hazırsanız size çok güzel haberlerimiz var. Sizlerden gelen yorumlar çok çok değerli. Bir öğrencimiz demiş ki, pro oyuncu, hocam Türkçe hazırlık ortak yazılı atar mısınız lütfen? Aysel Batan demiş ki, hocam ne zaman ortak sınava yönelik videolar çekeceksiniz? Hatice Erva demiş ki, hocam sınav hazırlık videoları ne zaman gelecek? Cevap veriyoruz arkadaşlar. yirmi üç Aralık'ta mükemmel bir şekilde yazılı kampımıza başlıyoruz. Burada sizler için matematik, Türkçe, fen, sosyal, din ve İngilizce'de harika yazılı provalar hazırladık. Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularına baktık, kazanımları değerlendirdik, okuldaki öğretmen arkadaşlarımızla görüştük ve pazartesi günü matematik, salı Türkçe, çarşamba fen, perşembe sosyal, cuma din, cumartesi İngilizceye harika yazılı provalar hazırladık. Bunları güzel güzel öğrendiğinizde, izlediğinizde, okuldaki hocalarınıza dikkatli bir şekilde dinlediğinizde mükemmel sonuçlar alacaksınız. Bu yazılılardan yüz almak için yapmanız gereken esasında üç şey var. Birincisi, Tonguç Yazılı Kampı'nı mutlaka dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Burada tam da sınavda çıkabilecek soruları sizler için hem konu anlatımı yapıyoruz hem de çözüyoruz. Ardından yapmanız gereken şey, yazıları izlerken mutlaka yazılı notlarınızı yanınıza bulunsun. Burada sınavda çıkabilecek kavramlar, formüller, kazanımlar, notlar, kesin çıkar dediğimiz hocaların sorabileceği yerlerin her birini sizler için tek tek işaretledik. Renkli resimli yazdık, anlattık, özetledik. Bunları da yanınıza taşıdığınızda küçük ufacık zaten. İster video izlerken, ister kantinde, ister sağda, ister solda hiç fark etmez. Bunlardan çalıştığınızda yazılara mükemmel bir şekilde hazırlanmış olacaksınız. Son adım ise yazılı denemeleri. Acaba izledim, tamam, notlarının altını çizdim ama yüz alabilecek miyim? Eksik bilgilerim var mı? Bazı şeyleri acaba hatırlamamış, unutmuş olabilir miyim? Diyorsanız yazılı denemelerinde mutlaka kullanın arkadaşlar. Yazılı denemelerinde sizler için harika sorular hazırladık. Tam da kazanımlara uygun bir şekilde ve sınavda karşınıza çıktığında aa ben bunu çözmüşüm diyeceğiniz sorular. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı hocalarımıza kazanımlar gönderiyor. Diyor ki mesela, işte örnek veriyorum, yıldızın oluşum sürecinin farkına varır. Galaksilerin yapısını açıklar. Bu şu demek. Bunu öğrencilere öğretin ve yazılıda da bunu sorun demek. Bizler de mesela bak demiş ki hücre, doku, organ, sistem, organizma ilişkisini açıklar. Açıklar dediği hem öğretmen açıklar, öğrencilerine öğretir, hem de öğrenci de bu kazanımı bilip sınavda bunlarla alakalı soru gelirse yapar demek. Dolayısıyla hoca bu soruyu sormalı. Öğrenci bu sorunun cevabını bilmeli. Bizler de mükemmel yazılı denemelerini bütün derslerde Türkçe, matematik, fen, sosyal din, İngilizce sizler için yazdık. Bu soruyu cevaplayın ve harika olduğunuzu hissedin. Cevaplayamıyor musunuz? Hiç endişelenmeyin. Kare kodu okutarak soruların çözümünü, bakın burada kare kod var. Kare kodu okutarak soruların çözümünü öğrenebilir ve buraya bir kez daha yazıp kendinizi süper bir şekilde sınava hazırlarsınız. Dolayısıyla yazılı denemelerimize son kontrol yapıyoruz. Yazılı notları ve yazılı kampıyla da sınavımıza mükemmel bir şekilde hazırlanıyoruz. Hepinize şimdiden yazılılarda başarılar diliyoruz. Ve bu arada çok güzel bir sürprizimiz var. yedinci sınıf şampiyon paketi alan öğrencilerimize yazılı notları ve yazılı denemeleri hediye arkadaşlar. Bütün derslerde kullanabileceğiniz bu iki kitap hediye olarak geliyor. Hadi bakalım o zaman hepinize şimdiden yazılarınıza başarılar.